Şu an günümüzde uygulanan teknik mini mikrofuye sistemi, pure P R P'li mini mikrofuye sistemi. Kişi işleme karar verdiğinde kliniğimize geliyor. Önce kan tetkikleriyle başlıyor. Ondan sonra saçı tıraş ediliyor ve lokal anesteziyle devam ediliyor. Lokal anesteziden sonra kişi iki iki buçuk saat yüzü koyun pozisyonda yatırılıyor. Her bir saç kökü tek tek alınıyor. Daha sonra kişiye tek tek saydırıldıktan sonra bir saç çizgisi oluşturuluyor. Ve bu saç çizgisinin üzerinden alınan kök miktarı kadar minik minik yuvacıklar açılarak e, alınan her bir hücre içerisine tek tek itinayla yerleştiriliyor. Ve işlemden sonra kişinin saç pansumanı yapılıyor ve ondan sonra kalacağı otele ya da evine e, bizzat şoförlerimiz tarafından bırakılıyor. Ağrısız sızısız bir işlem. Kişinin yedi sekiz saatini ayırması yeterli. yedi sekiz saat içerisinde tüm işlemini tamamlayıp gidiyor.